Amerika'ya dönelim. Birkaç gündür Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katıldı. Dün konuşma yaptı, Gazze vesaire. Dün akşam bir görüntü yayınlamıştık. Fransa Cumhurbaşkanı Macron yolda kalmıştı. A B D Başkanı Trump'ın konvoyu ya da arabası geçecek diye yolu kapatmıştı polis. Macron da geçirmemişti, yolda kalmıştı. Onu verdik. Sonra o cep telefonunu çıkarıp Trump'ı aramıştı. Ne oldu tahmin et, senin yüzünden yolda kaldım bekliyorum diye gülüşmüşlerdi ve sonra yol boyunca yürürken Trump'la konuşa konuşa telefonda gitmişti. Şimdi biz bunu verdikten sonra bugün enteresan bir şey oldu. Bir görüntü düştü dünya ajanslarına. Verelim arkaya görüntüyü. Cumhurbaşkanı Erdoğan da aynı şekilde Trump'ın konvoyu geçecek diye yolda kaldı. Erdoğan korumalarıyla birlikte arada o kadar çok koruma var ki Erdoğan'ı göremiyor olabilirsiniz. Yoldan karşı, karşıdan karşıya geçecek. Yolu kapatmış polis. Bunlar New York'ta yaşanıyor. Yolu kapatmış. Erdoğan orada. Trump geçecek birazdan. Tabii Türk heyeti biraz şaşkın, biraz kızgın. Nasıl böyle bir şey olabilir? Erdoğan nasıl böyle yolda bırakılabilir? Nasıl yol kapatılabilir? İzin verilmez gibi çıkışmaya da çalışıyorlar biraz ama tam da çıkışamıyorlar. Çünkü biliyorsunuz daha önce bir, bir koruma meselesi vardı. Polislerle kavga etmişlerdi. Sonra bazı korumalar Amerika'da giriş yasağı ve haklarında tutuklama kararı çıkmıştı biliyorsunuz Erdoğan'ın korumaları. Herhalde ondan dolayı ki bekliyorlar ama tabii Erdoğan da şaşkın, biraz sinirlenmiş. Öyle yazıyordu haber ajanslarından geçen görüntülerde. Ve yaklaşık olarak iki dakikaya yakın bekliyor. iki dakikaya yakın bekliyor. Bu şekilde etrafı korumalarla çevrilmiş bir etten duvar. iki dakikaya yakın bekledikten sonra Trump'ın aracı geçiyor. Birazdan gelecek. Ve Trump'ın aracı geçtikten sonra Erdoğan'ın önündeki barikat kaldırılıp gidiyor. Şimdi bu da düne dönelim. Bu da Macron. O da aynı şekilde gelmiş. Polisle konuşuyor kendisi, ne oluyor ne bitiyor diye. Ve o da ona söylüyor, diyor ki geçemezsin, başkan geçecek. O da Trump'ı arıyor cep telefonundan. Dün bu diyaloğu vermiştik burada. Tahmin et bakalım ne oldu diyor. Senin yüzünden yolda kaldım, sen geçeceksin diye yolları kapatmışlar diyor ve gülüşüyorlar. Şu anda Trump'la konuşuyor ve konuşmaya devam ediyor yol boyunca. Fransa Cumhurbaşkanı Macron yol boyunca A B D Başkanı Trump'la konuşmaya devam ediyor. Bu da Erdoğan'ın görüntüleri. Bu şekilde dün Macron'u vermiştik. Bugün de Erdoğan aynı manzarayla karşı karşıya kaldı. Bunu da size aktarmış olalım sevgili seyirciler.